Merhaba sevgili Yengeç Burcu, hoş geldiniz. Kanalıma, videoma nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Yengeç Burcu her hafta olduğu gibi burç burç yorumlarımla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. Yükselen Güneş ve Ay Burcu Yengeç olan dostlarımı videoya bekliyorum şu anda. Eğer hazırsanız, niyet ettiyseniz ben hazırım sizin için. Fincanı kaldıracağım ve siz değerli dostlarım için, değerli takipçilerim için yorumlayacağım. Yengeç Burcu. Dileğin en kısa sürede gerçekleşsin inşallah. Bakın sizler de görün lütfen falınızı. Bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olabilir ve bu videoyu beğenebilirsiniz. Yengeç Burcu dostum. Kalkan çıkmış ama böyle bir mal mülk gayrimenkulle ilgili bir konunuz, bir olayınız mı var? Böyle mülk sahibi olmayla ilgili ya da mal sahibi olmayla ilgili. Bununla ilgili e, sıkıntılı süreci atlatıyorsun artık. Bu malla mülkle ilgili olumlu gelişmeler var. Ve hatta bununla ilgili üst üste iki tane telefon görüşmesi yapacaksınız. El arabası çıkmış ama bazı tehlikeler mi atlatıldı bu mal mülk para meselesiyle ilgili? Bu tehlikeleri atlatmışsınız, artık başarılısınız, merak etmeyin. Arkanıza bakmanıza, etrafınıza bakmanıza gerek yok. Tehlikeli bir durum yok. Uzun bir yol düşünüyorsunuz. Bakın gemi çıkmış. Bu gemi yolculuğuyla mı yapılacak ya da yurt dışına mı yapılacak? Artık dümende siz varsınız. O isteğiniz gerçekleşiyor. Elinde bir albüm var. Anılara takılıp kalacaksın Yengeç Burcu. Çocukluğun hatırlatacak olaylar yaşayabilirsin. Kişileri görebilirsin bu hafta. Ve o görmüş olduğun kişilerle görüşmelerin olacak ve çok şeyler hatırlatacak aslında sana. E, yol gösterici olacak bu bakmış olduğun fotoğraflar, karşılaştığın insanlar senin yolunu bulmanda faydası olacaklar. Aslında geçmişte merak ettiğin bir kaybınla ilgili de aslında bir sonuca ulaşabilirsin. Akraba ziyaretleri çok fazla, size gelenler, sizin ziyaret ettiğiniz kişiler, akrabalarınız var ama çok fazla dedikodu var. Çok fazla, bakın dudak çıkmış burada, oldukça fazla dedikodunun tam ortasında kalabilirsiniz.
Göl çıkmış. Bu hafta yatırım mı düşünüyorsunuz, paranızı değerlendirmeyi mi düşünüyorsunuz? Dikkatli olun derim. Çünkü tedbirli davranmanız gerekiyor. Bir kapının önünde duracaksın. Bu kapı senin karar kapın. Bu kapının önünde bir karar alacaksın. Arkasındaki bu kişiyle ilgili bir karar alacaksın. Bu birlikteliğiniz mi bilemiyorum. Önemli bir karar ve hayatınız değişecek sonrasında, merak etmeyin, olumlu değişiyor. Olumsuz değil. Bir kalem çıkmış ama geçmişte kaçırdığınız bir fırsat bu. Okulla ilgili, eğitiminizle ilgili bir fırsat. Bununla ilgili bir haber var. Size ulaşılacak Yengeç Burcu ya da ailede okuyan birisi varsa, öğrenci olan ya da okulla bağlantılı bir eğitimciyseniz bu haber önünüze gelecek tekrar. Kelimelerin gücünü kullanacaksın bu hafta. Yengeç Burcu, farkında mısın? Çok etkili konuşacaksın. Kelimeleri çok iyi seçeceksin. Bir kadın var. Bu kadına karşı da kendini göstereceksin. O kadının karşısında duruyorsun. Tam karşısında senin yoluna çıkan sürekli engel bir kadın. Bir mücadele vereceksin bu kadınla. Kendini ezdirmeyeceksin. O kadının karanlık yönünü göstereceksin çevresindekilere. Açıklarını bulacaksın. Ve aslında birçok kişiye de zarar veren bir kadınmış. O kişinin bütün her şeyini ortaya dökeceksin. Birçok kişi de senin sayende aslında uyanacak. Eşinizin ailesiyle ilgili e, bu hafta acele etmeyin. Biraz daha sabırlı olun. Ne yaşıyorsanız, konu neyse o konularla ilgili acele etmeyin, sabırlı olun. Eğer acele ederseniz, harekete geçerseniz bu hafta konuşmanız gereken bir konu mu var? Yaşanan bazı olayları, tatsız olayları konuşmak mı istiyorsunuz? Onların karşısına mı çıkmak istiyorsunuz? Ama bu hafta bekleyin. Çünkü çok fazla yanlış anlaşılacaksınız. Kelimeleriniz ise farklı yerlere gidecek. Ve bu ilişkinize de yansıyabilir. Zaten hayatınızdaki insanın da bir sağlıkla ilgili bir problemi var. Yani omuzuyla ilgili ya da koluyla ilgili bir sorunu var. Dinlenmesi gerekecek. Ee, burada yatan bir kişi var. Ve onunla ilgileneceksiniz.
Ve bu ki eşiniz e, ya da hayatınızdaki insanla ilgili bir yanlış anlaşılmalar çok fazla. Bu birkaç haftadır süren bir iletişim bozukluğu var aranızda. Aslında çok ufak bir problemmiş ama büyüdükçe büyümüş o problem. Ve aranızdaki e, uyumu da bozmaya başlamış. Bu yüzden onun ailesiyle görüşmek istiyor. Bir soğuma, e, bir uzaklaşma gerçekleşmiş ama onun rahatsızlığı tekrar sizi bir araya getirecek ya da ona, ona konuşma fırsatı yakalayacaksınız. Onunla daha fazla zaman geçirme fırsatı yakalayacaksınız. Bu hafta zaten hep sen çevrenle ilgileniyorsun. Elinde bir çanta var. Sürekli birilerinin yardıma koşuyorsun, yardımına koşuyorsun. Birilerinin işlerini omuzlamışsın. Onların yerini hallediyorsun. Ailenin mi, iş arkadaşlarının mı işlerini yapıyorsun. Kendine değil de hep başkaları var. Onları düşüneceksin. Bir erkekten de haber bekliyorsanız bu erkekten bir haber gelecek size. Olumlu bir haber. Merak etmeyin, olumsuz değil. Yani bir geride durduğun ya da geride tutulduğun bir durum var, bir olay var. Hep geride kalman isteniyor. Böyle bir his yaratılıyor sende. Her adım attığında engelleniyorsun. Ailede mi, iş hayatınızda mı, arkadaş ortamınızda mı, okul hayatınızda mı, öğrenciyseniz da akrabalarınız arasında, yani hep böyle geride tutulmaya çalışıyorsunuz. Yani söz hakkı verilmiyor gibi size ve siz de bunları hep böyle içinize atıyorsunuz ve bu içinize attığınız e, durumlar da sizi hasta ediyor Yengeç Burcu. Bu hafta konuşursanız, paylaşırsanız bir duygusal yenilenme yaşayacaksınız, bir iyileşme yaşayacaksınız. Zaten çevrenizde o kadar çok olaylar var ki olaylar hep birbiriyle bağlantısı. İlişkileri olan insanlar ya da birliktelikleri olan insanların ayrıldığını duyacaksın. Kulağına gelecek bunlar ve seni oldukça şaşırtacak. Ama yanlış haberler de çok fazla alacaksın. Onun ayrımını sen yapacaksın. Özellikle aile içerisini karıştırmaya çalışan kişiler var. Bu haberleri özellikle size getiren insanlara lütfen dikkat edin. Her şeye hemen inanmayın, araştırın.
Ailede küs olan kişiler var. Onları bir araya mı getireceksiniz? Siz mi küssünüz, dargınsınız? Bir araya mı geleceksiniz? Bir toplantı var aile içerisinde. Bu toplantıya siz de iştirak edeceksiniz. Eğer çalışıyorsanız, bir kariyer hayatınız varsa da bakın istakoz çıkmış, bir toplantıya çağrılacaksın Yengeç Burcu. Bu toplantının konusu sensin. Seninle ilgili bir gündem var ve seni de bilgilendirecekler. Uzaktan uzağa görüştüğünüz kim? Yengeç Burcu. Bu kişi size sorun çıkaracak. Çok o, duygusal anlamda bu kişiyle bir ilişki içerisindesiniz uzun zamandır. Bu, bu ilişki gizli gizli yürütülüyor. Bu durum açığa çıkabilir bu hafta. Canınız sıkılabilir, aileniz tarafından öğrenilebilir. Ya da sevdiğiniz kişiden, hayatınızdaki kişiniz tarafından ya da eşiniz tarafından öğrenilebilir ve canınız oldukça sıkılabilir bu konuyla ilgili. Böyle bir köşedesin, böyle köşeye sıkışmış gibisin. Bu, o, buradan hemen bir an önce çıkman lazım o kapalı alanda. Siz o kapalı alanda durduğunuz sürece, yalnız kaldığınız sürece, eğer yalnızsanız da, kalbiniz boşsa da kısmetleriniz sizi bulamaz. Bir an önce dışarı çıkmanız gerekiyor. Eşinizin işiyle ilgili bazı aksaklıklar gerçekleşebilir. Maddi konularla ilgili zorlanabilir eşiniz. Bir dava ile ilgili bir zorluk yaşayan siz misiniz? Hayatınızdaki insan mı? O dava ile ilgili çok büyük zorluklar var sizin için. Bazı problemler yaşanabilir. Bu hafta ne karar alacaksanız lütfen kendi faydanıza olan bir karar alın. Başkalarını düşünerek karar almayın. Çünkü o zaman zararı dokunacak aldığınız kararın size. Telefonla ulaşmaya çalışan bir kişi var size. Bu tanıdığınız bir kişi. Lütfen bu kişiye karşı dikkatli olun. Size getirmiş olduğu teklifi iyi düşünün. Parayla ilgili bir yükseliş var. Ok işareti yukarıyı gösteriyor. Maddi konularda sıkıntı yaşıyorsanız eğer. Geçmişin ayak izi var burada. Bir yolculuğa çıkacaksın. Geçmişini araştıracaksın Yengeç Burcu. Bu izleri takip edeceksin.
Ve e, bu izleri takip ettikten sonra birçok farkındalığa varacaksın. Hayatında farkındalığı yaşayacaksın. O izler seni geçmişine götürecek. Ve birçok gerçeği de aslında açığa çıkaracaksın bu izleri takip ederek. Bir arkadaşınız da Yengeç Burcu sizin yanınızda bu hafta sizi hiç yalnız bırakmayacak. Sağınızda, solunuzda hep o arkadaşınızı göreceksiniz. Sizin için çok önem arz edecek bu arkadaşınızı yanınızda görmeniz. Ve uzun zaman bu dostluk devam edecek. Ve ondan da yardım kabul edin lütfen. Size bir yardım teklifiyle gelecek bu arkadaşınız. Bir ortaklık, iş ortaklığı gibi ya da aynı işi yaptığınız meslektaşınızla ilgili bir kırılma noktasında olacaksınız. Bir ayrılık, bir kopma söz konusu olacak. Ayrıldınız mı? Yengeç Burcu bir boşanma olayınız mı gerçekleşti? Uzaktan size izleyen, bakan birisi var burada. Bu erkek ya da kadın sizi etkilemeye çalışacak bu hafta sözleriyle, söylemleriyle bir kararsızlık yaşatabilir. Şu anki yaşadığınız ilişkiye gölge düşürebilir bu kişi. Lütfen dikkatli olun. O kişinin sözleri gerçek değil. Sadece sizi kandırmak ve etkilemek için konuşuyor. Çalışma arkadaşlarınızla ilgili bir rahatsızlık bu hafta çok fazla duyabilirsiniz. Aynı ortamı paylaştığınız kişilerle ilgili davranışları ya da sözleri oldukça sizi rahatsız edebilir. Bu yüzden birazcık böyle enerjiniz onlar yüzünden azalabilir. Evet. Yengeç Burcu dostum, yorumumu beğendiniz mi? Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, sevdiklerinizle, dostlarınızla videolarımı paylaşabilirsiniz, bana ulaşabilirsiniz. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da takip edebilirsiniz dilerseniz beni. Her hafta görüşmek üzere. Sizlerle olmaya devam edeceğim bu platformda. Sizler de inşallah beni yalnız bırakmazsınız. Desteğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.